Sevgili dostlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şimdi sizleri efsane bir yere götürüyoruz. Yerin adı belli değil. Yol bizi nereye götürürse.
Oradan mı yürüyoruz? Tam işte. Bir de buldular, bilmiyorum.
Nerede mağara var? Bu incirin altında mı?
Altında, kayanın dibinde.
Ha. Çok mağara var ha.
Burası kamp yeri. Burası herkes çöpünü bırak.
Evet.
Şu alt tarafta makinalı tüfek yuvası var. Bunun hemen altında
Ha.
makinalı tüfek yuvası var. Bunun üstten mi inelim oraya? Üstten inelim.
Gerçekten güzel ama. Ha. Defineci çukuru.
Evet. Bak bu makinalı tüfek yuvası.
Ha.
Burada e, Sovyetler Birliği'ne karşı Soğuk Savaş döneminde yapılan makinalı tüfek mazgalı. Bak içeriye şuradan giriyorsun. Bak buradan mazgalın girişi. Siperden giriyorsun. Burada makinalı tüfek var. Makinalı tüfek de bu koyu koruyor.
Koruyor. Vay be, girişi oradan, evet. Girişi buradan. Vay be. Gerçekten efsane bir yer sevgili dostlar. Efsane bir yer. Muazzam bir yer. Burada arkadaş balıklarını tutuyor. Burası mağara.
Burası mağara, evet. Bak burayı defineciler kazmış. İncirin altında hazine var diye gerizekalılar. Burayı kazmışlar. Bak yine aynı şekilde burayı da kazmışlar.
E, her yeri kazmışlar burada defineciler.
Evet, aynen öyle.
Ee, buradan geçiş o zaman. Ne taraftan geçiş?
Buradan eskiden geçiş vardı. Burayı kazmışlar ya. Bu
Sıcak mı?
güzel.
Doğal havuz. Gerçekten çok güzel, efsane bir yer. Çek, bir kayda başlasın. Bombalama mı atlayayım? Gel sakin. Ha buradan atlayayım mı? He? Şöyle bir atlayış yapalım. Huu, doğal havuz. Bir daha atlayacağım. Sevgili dostlar, buranın konumu gizli. Neresi olduğu hakkında bilgi vermiyoruz. Ama şöyle bir atlayış yapabilirim size. Karşıya çıkayım. Şu üstü çıkayım mı? Hı. Aynen. Buradan bir atlayış yapayım hemen. Bombalama atlayacağım. Harika.
Arkadaşlar burada doğal mağaralar var. Oradan dalıp buradan çıkabiliyorsunuz. Buradan dalıp şu alttan dalıp da karşıdan da çıkabiliyorsunuz. Gerçekten muazzam bir yer. Yüzüyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi. Gerçekten efsane. Ben de hemen devam edeyim yüzmeye. Atlayacaksın mı? Hadi Burç. Evet. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Denizde kalın.